Selam arkadaşlar. Yaklaşık olarak 10 gündür çok kötü hastaydım ve bu süreçte ev gerçekten çok dağıldı. Evdeki herkes de benimle beraber hasta olduğu için kimse imdadımıza yetişemedi. Doktorların verdiği antibiyotikler sayesinde kendimde böyle bir tık güç hissettiğimde hemen kalktım ve temizlik yaptım. Bu çiçekleri hemen çöpe attım. Suyu o kadar kötü kokuyordu ki yani bilen bilir, gerçekten bayılacaktım. Bir haftadır hiç çöp atmamıştım. Bu yüzden hemen çöpleri dışarıya attım ve yeni temiz poşetler getirdim. İnsan gerçekten sağlıklı da olsa sağlıksız da olsa pis bir ortamda yaşadığında hiç mutlu olmuyor. O yüzden kendime birazcık enerji toparlayabilmek için de bu temizliği yapmaya karar verdim. Antibiyotik tedavim daha bitmemişti. Aslında kendimi halsiz hissediyordum ama yine de yapmak zorundaydım. Yoksa bu evin içinde daha fazla duramazdım. Her yeri temizledikten sonra masam pırıl pırıl oldu. Şu görüntü gerçekten beni çok mutlu etti. İyice gazlandım ve devam ettim. Nevresim takımlarımı değiştirdim. Benim yatağım divan şeklinde olduğu için çok tozlanıyor. Bu yüzden güzelce tozlarını aldım. Yeni nevresim takımlarını taktım. Pırıl pırıl oldu. Oturma odasına geçtiğimde bir kahvaltı hazırlığı vardı. Hemen kendime böyle yulaflı bir yumurta yaptım ama sonra mutfak tabii ki de darmadağın oldu. İlaçlar her yerdeydi ve başladım mutfağı temizlemeye. Siz böyle her şeyi hızlı hızlı izliyorsunuz ama ben çok yoruldum tüm bunları yaparken. Enerjim tükendi, halsizlik geldi. Ama sonra bu güzel görüntüyü görünce dedim iyi ki yapmışsın, iyi ki bir yerden başlamışsın, yoksa bu iş hiç bitmeyecekti. Çamaşırları bir şekilde yıkamışız ama evdeki hiç kimse çamaşırları katlamaya cesaret edememiş. Orada koca bir yığın duruyordu. Ben kendi nevresimlerimi makineye attıktan sonra başladım çamaşırları katlamaya. Hiç sevmediğim işlerden biri. Ütüden sonra çamaşır katlamak hiç sevmem. Herkesin Dyson'ın girdiği ortama <laughs> benim eski süpürgeyle girmem. <laughs> Neyse, koltukları, yerleri, her yeri güzelce süpürdüm. Sonra her şeyi yukarı kaldırdım ve kalanı robot süpürgeye bıraktım. O hem süpürecek hem de silecek. Ben sadece ona yardımcı oldum. Ben diğer odaları süpürürken hatta bir ara karşılaştık <laughs> onunla. Robot süpürge işine devam ederken benim de bazı postitleme işlerim vardı. Onları hallettim. Kitapları postitledim falan. O sırada işte çamaşırlar bitti. Çamaşırları astım. Robot süpürge işini bitirdi. Her şeyi yerli yerine yerleştirdim ve ev pırıl pırıl oldu. Bütün işlerim bittiğinde artık sıra kişisel bakıma geldi. Sıcak uzun bir duş aldım. Cilt bakımı yaptım. Sonra kremlerimi sürdüm. Bu süreçte bol bol su içtim ve ilaçlarımı da zamanında içtim ve sonunda iyileştim arkadaşlar. Etrafta çok büyük bir salgın var. Lütfen siz de dikkat edin. Battaniyenin içine girdim ve günün kalanında kitap okudum. Normal bir zamanda bile bu kadar iş yapmak beni yorardı. Hastayken yapmak daha da yordu. Aranızda benim gibi hasta olanlar varsa çok çok geçmiş olsun. Kendinize çok dikkat edin. Gidiyorum. Bay bay.